Tanrım kızlar, çok endişeleniyorum. Erkek arkadaşımın dolabından hiçbir şey çalmadım. Onlar pratik yaparken acele edelim. Evet tamam. Onu arayayım mı? Hadi. Merhaba. Seninle tanışmaya hazırım. Ama bunu kendim yapmayacağım. Kızlar, sesleri daha sert yapın. Kolay değil. Bana nerede ve ne zaman olduğunu söyle. Hemen orada olacağız.
Terk edilmiş ev. Sahilde. Korkmuyorsan buraya gel Şirin.
Ne? Sahildeki terk edilmiş ev nerede? Daha fazla detay. Kızlar sahildeki terk edilmiş bir evden bahsediyor. Kızlar, nerede olduğunu biliyorum. Ben orada oldum. Orada ne yapıyordun? Ayşe ben yürüyorduk ve bu evi gördük. Maya, sen ve Ayşe terk edilmiş evlere gitmeyi sever miydiniz? Romantikmiş. Tamam geleceğiz. Telefonu, kızların çantalarını ve parasını unutma. Hoşça kal.
Çantalar mı? Çantalar burada. Sesiniz neden bu kadar titriyor? Korkuyor musun?
Hoşça kal.
Evet Diana, kısa bir süreliğine benim için üzüldü. Peki erkek arkadaşının kim olduğunu bulacağım.
Pekala kızlar. Hadi gidip bu hırsızın kıçını tekmeleyelim. Eğer çocuklar öğrenirse bizi öldürürler. Kızlar çantalarımızı kaybettik. Geri alacağız. Bekleyelim telefon. Üzgünüm Kril. Kendim karar vereceğim. Vay vay vay. Erkeklerin dolabında ne yapıyordunuz? Kedicikler hiçbir şey görmediniz. Bir şey söylemeye cesaret etmeyin. Bunu yapmayın. Sakın bunu söylemeye cesaret etmeyin. Yumruğunu çek yoksa yakalarsın. Tavşan hırsızları. Kızlar zaten erkeklere her şeyi anlatmalıyız. Evet ama ancak Sean ve Zek'le buluştuktan sonra. Vay, randevunuzda mıydınız? Şimdilik sadece konuşuyoruz.
Kitty'sten kimi seçeceğimi bilmiyorum. Hepsi çok güzel. Bize aşıklar. Bırakın onlar seçsin. Sanırım sarışından hoşlanıyorum. O güçlü bir kız ve güçlü kişiliğe sahip kızdan hoşlanıyorum. Ve Zenya'yı seviyorum. O çok nazik. Kaba kızlardan hoşlanmıyorum.
Kızlar, size gardırobunuzu ucuz ve nasıl dolduracağınızı göstereceğim. Güzel. Merhaba Sean. Kitty'lere çıkma teklif ettiğini duydum.
Evet, buna karşı mısın? Artık bir çift değiliz.
Evet Stella, Sean'la buluşman çok kısa sürdü. Loran, Sean'la olan konuşmama karışmana gerek yok. Sean bak, Kitty'ler benim gibi değildir. Sadece seni kullanacaklar.
Kıskanç mısın? Biz yetişkin çocuklarız. Çözeceğiz.
Zek otur. Tamam kızlar gidin.
Kedilerle takıldığında güleceğim. Kızlar gidelim. İyi şanslar. Bu kedicikler size daha sonra pençelerini gösterecek.
Kedicikler geliyor. Bu villadaki en sinir bozucu insanlar onlar. Kabul ediyorum. Sanki hepsi hazır modellermiş gibi. Boş ver. Kitty's'te takılacağız. Herkes şaşıracak.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Kızlar bu hırsızın yanına bir çeşit silahla gitmeliyiz. Boks eldivenleri yardımcı olabilir. Evet kızlar, bu yüzden yanımıza büyük bir dumbbell almamız gerektiğini düşünüyorum. Onu yenmek için. Aman tanrım kızlar, kaldıramıyorum. Maya, sen zayıf bir kızsın. Bu da işe yaramaz. Nastya karışma. 15 kilogram ağırlık. Kızlar acele edin. Yakında sahildeki evde olmalıyız. Lafa çantayı aç. İçine koy. Ve ağır dumbbell. Nastya bu çanta seni taşıyacak. Kızlar anlayamıyorum. Hepiniz zayıf tavuk gibisiniz. Bu normalde kolay. Tamam gitmeye hazırız. O zaman kızlar hadi sahildeki eve gidelim ve şunu söyleyelim. Hey dostum hey. Sen bize telefonlarımızı ve paramızı geri ver. Evet çünkü o çantayla kafana vuracağım. Evet içinde bir dumbbell olduğunu bilmiyor. Knafa korkacak ve bütün paraları bize verecek. Maya umarım söylediğin kadar kolay olur. Kızlar bana güvenin. Nastya birinin sana zarar vermesine izin vermeyecek. Nastya bugün çok cesursun. Ne? Bu adamı yere sereceğimize eminim. Evet biz 4 kişiyiz ve o da bir tane. Kızlar hadi gidelim tam zamanı.
Evet, biz harika çocuklarız. Evet çocuklar, bir basketbolcu eksiğimiz var. Bir çocuk beni aradı ve özgeçmişini gönderdi. Hayır beyler, 1,5 metre uygun değil. Hah, kedicikler geliyor.
Selam beyler. Biz muhbir değiliz.
Biz sohbet kutusu değiliz.
Ama biz adaletin yanındayız. Neyse tavşan kızları dolabınızda bir şeyler arıyorlardı.
Ne olmuş? Kız arkadaşlarımızın bunda hakkı var. Neden onları takip ediyorsun? Seni rahatsız mı ediyorlar?
Biliyordum basketbolcuların nasıl tepki vereceğini biliyordum.
Başka bir seçenek. Kril, Diana telefonunu aldı. Muhtemelen sana güvenmiyor.
Kiril, Diana telefonunun şifresini biliyor mu? Evet öyle. Onu da tanıyorum.
Peki bu seni anlamadı mı? Kril üçüncü gerçek. Diana telefonunda bir adamla konuşuyordu.
Ne? Bu doğru değil. Hırsız. Hırsızı aradılar. Vay. Ona bir buluşma ayarlamış olmalılar.
Hırsızlar mı?
Hırsızlar mı?
Hangi hırsız?
Hangi hırsız? Tamam kızlar hadi gidelim. Çünkü Sean ve Zek'le olan randevumuza çoktan geç kaldık.
Hangimizin şansı yaver gidecek merak ediyorum. Onlardan ikimiz ve üçümüz var.
Ve onlara soracağız hangimizi daha çok seviyorlar.
Aman tanrım kızlar, burası sahil evi. Çok tuhaf, daha önce böyle bir yere gelmemiştim.
Tamam kızlar gidelim. Bu adam gitti. Belki bizden çoktan korkmuştur.
Kızlar artık burada olduğumuza göre çantalarımızı ve telefonlarımızı almadan gitmiyoruz.
Açıldı.
Açıldı. Vay kızlar, bizim çantalarımız. Onu al ve etrafında kimse yokken koş.
Telefonlarımızın orada olup olmadığına bakmamız lazım.
Kızlar çantamda hiçbir şey yok. Benimki de boş. Benimki de. Neyse kızlar, hava artık sıcak olacak gibi hissediyorum. Dumbbell. Eldivenler. Peki telefonlarımız nerede? Burası kokuyor.
Korkuyorum.
Bekleyin kızlar. Hey dostum, telefonları geri ver. Aksi takdirde tüm evi mahvedeceğiz. Çok kızgınız.
Şimdi Bunny şaşıracak. Beni gördüklerinde şaşıracaklar. Bunu mu arıyorsun?
Aman tanrım, Timur mu?
Ne? Seni buraya ne getirdi?
Çok şey yaşadın. Burada mı yaşıyorsun?
Evet ediyorum. Buraya nasıl geldin? Diana, 3 aydır sana mesaj atıyorum. Başka bir erkek arkadaş buldun mu? Bu kim?
Bu Kril, erkek arkadaşım. Biz çıkıyoruz. Diana, bunun bir tesadüf olduğunu düşünüyor musun?
Zeket'le komplo mu kuruyorlar? Zeket, şimdi Timur.
Kızlar kimin umurunda, o bir hırsız. Telefonlarımızı geri ver, hırsız.
Aslında kızlar sizin yerinize Şirin'in gelmesi gerekiyordu. O nerede? Korkmuş mu?
Dinle Timur. Erkek arkadaşıma Şirin deme. Gerçekten bundan hoşlanmıyor.
Her neyse, şu anda en iyi durumda değilsin. Çantalarımızı ve telefonlarımızı çaldın. Ve şimdi bu haldesin. İçinde saklanıyorsun buranın.
Onun erkek arkadaşına da Şirin diyorsun. Telefonlarımızı ver ve gidelim. Burası çok kötü kokuyor.
Evet, elbette sana vereceğim. Tamam, geçmeme izin ver. Bu Diana'nın telefonu. Ta ki erkek arkadaşım buraya gelene kadar. Kimse telefonunu almıyor ve kimse gitmiyor.
Vay, tıpkı bir film gibi.
Timur, hiç korkmuyor musun?
Dinle, aslında çantalarımızda bir cambıl var. Ve boks eldivenlerimiz var. Neyse Timur, sorun ne? Evet, başka birine aşık oldum. Ne olmuş? Kendine başka bir kız arkadaş bul. Biliyor musun Timur, seni severdik. Ama şimdi sevmiyoruz. Ne? Eski sevgilimi beğendin mi?
Aman tanrım, pek çok sırrı öğrenmek üzereyiz.
Boğuluyorum, küf gibi kokuyor.
Ben de sizi özledim kızlar. Ama şimdilik Şirin'i bekleyelim. Rahatına bak. Şimdilik telefonları saklayacağım.
Eğer telefonum sendeyse ve adresi bilmiyorsa Timur hepimizi nasıl bulabilir acaba? Keşke bilseydik.
Bilseydik şimdi burada olmazdık.
Aramasını bekleyeceğiz. Sanırım yakında arayacak.
Aman tanrım kızlar, kendimi bir gerilim filminde gibi hissediyorum. Evet, çok sıra dışı.
Biraz susadım.
Knopa, burada içmeyelim.
Telefon burada. Bakalım telefonunu aradı mı? Evet, Diana'nın numarası. İşte bu. Yine de o adamın yanına gittiler. Kızlar neden bu kadar cesur? Şimdi bunları nerede bulacağız? Arayalım. Diana'nın numarasını ara. Eğer telefonu açmazsa çok sinirleneceğim. Merhaba, sen kimsin? Nerede kızlar? Önce bir çantayı ve telefonlarını çaldı, şimdi de kızlarımızı mı çaldın? Aman tanrım, kızlar onun yanında mıymış? Evet, onunla. Maya'yı sonra azarlayacağım. Bize nerede olduğunu söyle. Ve bana Şirin demeyi bırak. Şirin mi? Bırak onunla konuşayım. Bak dostum, kızım orada bile değil. Ama seninle özel olarak ilgileneceğim. Benim adım Zeket. Ne dedi? Korkmadığını söyledi. Ve evet, ses tanıdık geliyor. Neyse arkadaşlar, ona 100 kelime söyledik ama adresi alamadık. Arkadaşlar, Diana'nın telefonunun coğrafi konumunu buldum. Tamam, onun izini süreceğiz. Arkadaşlar, hadi bunu çözelim.
Peki çocuklar, en çok hanginizi seviyorsunuz?
Hayır, hepiniz harikasınız. Hepiniz güzelsiniz ama en çok seni seviyorum sarışın.
Sean, kimi daha çok seviyorsun? Dikkatini bana ver. Ben harikayım.
Kitty çok güzelsin ama Zenya çok nazik.
Aman tanrım, sanırım bana aşık. Kitty, özür dilerim.
Ucuz ve havalı şeyler almamız gerekiyordu. Ama her şeyi harcadık.
Ama en şık butiklerden alışveriş yaptık. Aman tanrım, bakın kim geliyor. Ne? Gerçekten çıkıyorlar mı? Kızlar, şimdi geçiyoruz ve çantalarımızı sallıyoruz. Hangi butiklerden alışveriş yaptığımızı herkes görsün. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Hiç Louis Vuitton giyindin mi?
Tamam kızlar, gösteriş konusunda çok ileri gittik. Hermes battaniyem var. Zek,
Hermes battaniyesi istiyorum.
Bu nedir?
Çocuklar, anlıyorum, randevu bitti.
Gucci, Louis Vuitton, Hermes videolarına göz atın. Ve sonra arayın.
Neyin yanlış olduğunu bilmiyorum. Çantaları yeni gördüler. Neredeyse gözleri yerinden çıkacaktı. Görünüşe göre çantalar bizden daha çekici Zek.
Nastya yeter, bırak oturayım.
Biliyor musun Timur? Oraya bir kanepe koyabilirdin.
Teşekkürler Timur, ayakta kalacağız.
Üzgünüm kızlar. Buraya geleceğini bilmiyordum. Eğer istersen işte üzerinde uyuduğum yatak. Üzerine oturabilirsin.
Vay, harika bir basketbolcudan herkese.
Evet Knopa, hayat çok değişiyor.
Peki ya bizi ne zaman bulacaklar? Yapacaklar. Önemli olan inanmak. Evet, çünkü geceyi burada geçirmek istemiyorum.
Diana, gerçekten aşktan bu kadar çabuk mu vazgeçtin?
Timur, bu konuda konuşmak istemiyorum. Tamam. Yapmayalım. Evet oluyor. Başka birine aşık oldum. Sadece beni yalnız bırak.
En azından bize bir telefon verebilir misin? Böylece zamanı izleyebiliriz.
Evet, akşam yemeğe vakti gelip gelmediğini bilmiyoruz. Nastya, burada ne yiyeceksin? Örümcek mi?
Anlıyorum. Kızlar, yemek istiyorsanız pizzam var. Ancak biraz kuru.
Anladım Timur. Onu da mı sahilde çaldın? Çantalarımız gibi.
Peki bir telefon alabilir miyim?
Kızlar endişelenmeyin. Sana telefonlarını, çantalarını, her şeyini vereceğim. Diana, yeni erkek arkadaşınla tanışmak istiyorum. Eski kız arkadaşımın güvenilir ellerde olup olmadığını görmek için.
Timur, hala benim için endişeleniyorsun. Bu tatlı. Bu arada Kril de normal bir adam.
Evet, o da bir basketbol oyuncusu.
Neyse Timur. Eğer kendine iyi davranırsan seni villaya götürürüz. Ne? Ne diyorsun Nastya? Ne olmuş? Belki onunla bazı ilişkiler kurabilirim.
Adamlarım beni aradı.
Ne olmuş? Ne dediler?
Beni korkuttular. Ama adresi sormayı unuttular. Erkek arkadaşların unuttu.
Kril dalgındır. Durun. Knopa Krill'in telefonunda konumum var. Keşke bunu düşünseydi. Eğer öyleyse çocuklarımız yakında gelip bizi alacaklar. Timur, henüz bulunamadığına göre buraya nasıl geldiğini bana anlatabilir misin? Dinlemeye çok ilgi duyuyorum. Nastya, şimdiden ona asılıyor musun? Onun evinde oturmamızın bir sakıncası var mı? Merak ediyorum Maya. Yapılacak başka ne var ki?
O zaman bir gün sana gerçeği söyleyeceğim.
Timur, beni takip ettiğini itiraf et.
Gözlerinden görebiliyorum.
Çocuklar, hazır mısınız? Evet, bu kaçıranla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Konumumuz var. Bu şirini kesinlikle bulacağız. Ve ona bizimle uğraşmamasının daha iyi olacağını açıklayacağız. Arkadaşlar, burayı beğenin ve abone olun. Yorum yazın ki kızları bulalım. Ve bu hırsızla ilgilenelim. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.